Ey hak ile hak olmak isteyen, hiçbir varlığı hor hakir görme. Hor hakir gördüğün Cenab-ı Hakk'ın nurudur. Herhangi bir varlığı hor hakir görenler aslında kendilerini hor hakir görmüştür. Çünkü kendisi de hor hakir gördüğü varlıkla aynı vardan, aynı nurdan yaratılmıştır. Ey hak ve hakikat yolcusu, bağnaz olma, hor hakir görme. Kimsenin diliyle, diniyle, inancıyla, kültürüyle, rengiyle, cinsiyetiyle, örfüyle, adetiyle alay etme. Alay ettiğin, hor gördüğün insanlar, toplumlar senden daha hayırlı ve Cenab-ı Hakk'a yakın, onun rızasını kazanmış olabilirler. Resimde kusur gören aslında ressamda kusur görmüştür. Var olan varlık da Hakk'ın yaratılışında kusur gören Cenab-ı Hak'ta kusur görmüştür. Ey gerçeklik yolunda Hakk'ın cemal ve didarına ulaşmak isteyen! Kusur mu arıyorsun? Önce kendine bak. Kusurlu düşüncelerimiz kusurumuzdur. Kusurlu duygularımız kusurludur. Kusurlu davranışlarımız, ham olan davranışlarımız, çiğ olan davranışlarımız kusurumuzdur. Kin, kibir, benlik bizim kusurumuzdur. Mazluma zulüm, kul hakkına el uzatmak kusurumuzdur. Çalışanın emeğini vermemek kusurumuzdur. Sevgisiz bir yürek ile sevgisiz bir dünya yaratmak kusurumuzdur. Çöpte ekmek toplayanı çöp kutusuna itmek bizim kusurumuzdur. Makamla, mevkiyle, şanla, şöhretle kendini üstün görmek kusurumuzdur. Zalimin zulmüne, sömürenin sömürüsüne karşı çıkmamak kusurumuzdur. Hamlığımız, çimliğimiz bizim kusurumuzdur. Dedikodumuz, iftiramız, fitne fesatımız, onu bunu çekiştirmemiz bizim kusurumuzdur. Eşitlik ilkesini reddedip eşitsiz bir dünya yaratmak kusurumuzdur. İnsan ve diğer canlıların hayatına kastetmek bizim kusurumuzdur. Dünyada sınır ve sınıf yaratmak bizim kusurumuzdur. Ekolojik denge ile uyum içinde yaşamamak bizim kusurumuzdur.
Barış yerine savaşmak bizim kusurumuzdur. Kusurunu gören kusursuz dünya için ilk adımı atmıştır. Güzel canlar. Kusur görmektense kusurları düzeltici olalım. Ama önce kendi kusurlarımızı, kendi hatalarımızı, kendi noksanlarımızı görüp daha sonra da kusurlu olanları incitmeden onları da kusursuz hale getirme noktasında insanı kamile, erdemli insana yakışır bir yaklaşımla kusurları düzeltelim. Kusurunu görüp kusursuz bir dünya için aşk ile çalışana aşk olsun güzel canlar.